Benziyor. Tavşana benzetenler var. Yarasaya, Batman'e benzeten tilki, tilki olabilir. Bak şimdi şu kulakların olduğu tarafa şu tek parça bir kat. Katın birini bu tarafa. Diğer yüzeyi çevirdim. Bu yüzeyi de bu tarafa katladım. Evet.
Böyle mi hocam?
Evet, diğer yüzeyi de diğer tarafa.
Ahmet'im sağa geçeceğim hemen.
Evet. Sen elendin mi? Havuç dedi. Dur o zaman. Kim vardı?
Kivi olmaz, e, kiraz.
Kiraz olmaz ananas olur. Kelebek
Ananas olmaz, kivi olur. Kivi olmaz, kiraz olur.
Yok, aşağıdaki yok, başkanım aşağıdan.
Evet. Merhabalar. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Çocuklar merhaba. Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Oo, resimler nihayete ermiş. Merhaba, nasılsınız? Evet. Merhaba çocuklar.
Merhabalar.
Evet, neler yapıyorsunuz? Origami. Kolay gelsin hocam. Hoş bulduk. Bu e, kaçıncı haftaları?
Dördüncü haftaları.
Son haftaları.
Son haftaları.
Ha.
Yani harıl harıl.
Herkes e, işine çok odaklanmış vaziyette, motive. Ama biz hep buradayız. Her zaman bekleriz. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz. Tamam mı? Serbest etkinlik zamanında ailelerle birlikte ne zaman isterseniz gelin. Anlaştık mı? Hadi bakalım, başarılar.
Nasılsınız?
İyi.
Sanatçılar yetişiyor mu burada? Herkes sanatçı adayı mı? Sevdiniz mi seramiği?
Evet.
Oo, ne güzel. Sevdiniz. Neler yaptınız peki?
E, fil yaptık.
Evet.
Ondan sonra topaç yaptık. Bir tane kalpli anahtarlık yaptık.
Tamam. Oo.
Şimdi de e, böyle şapkalı adam yaptık.
Şapkalı adam.
Daha hayal gücümüze göre bir şeyler yapıyoruz.
Oo, bakayım bir. Harika olmuş ya.
Hayalimize göre şimdi de bir şeyler yapıyoruz.
Vallahi çok güzel. Hayaller şekil buluyor. Değil mi?
Evet, havuç.
Gözlük de çok yakışmış. <laughs> Tebrikler. Evet.
Güzel.
İyi. Haftaya tatil mi? on beş tatil başlıyor. Şimdiden iyi tatiller diliyorum hepinize.
Teşekkürler.
Var mı bize söyleyeceğiniz bir şey? Peki. Ailelere selam. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hocam. Niye, niye yok? Kızlar niye yok? Ha?
Kızlar resim yapıyor.
Hayır, tam bir tane.
Merhaba.
Aleyküm selam. Bak, bizim söyleyeceğimizi sen söyledin. İyi oldu. Selamun aleyküm.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim.
Evet. Tebrik ediyoruz.
Hazreti İbrahim'e ve ümmetine bereket verdiğin gibi Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ve ümmetine de bereket ver.
Amin.
Şüphesiz ki övülmeye layık olan, şanı ve şerefi yüce olan sensin.
Maşallah. Tebrik ederiz.
Olan sana kin güdenin ta kendisidir.
Maşallah.
Rabbuke lime laiketi.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çocuklar merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi. İyi.
Neler yapıyorsunuz?
Oyun oynuyor.
Güzel.
Kendi bengi tin tasi et et
Şeylerde nasıl? Fazı eh diye gördün mü?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Emeklerinize sağlık.
Ne diyorsun?
Evet. Çocuklar görüşürüz.
Duyuyor.
Kendinize iyi bakın.
Ne diyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi bakalım.
Keşke sizin bir elinizi öpeyim.
Görüşürüz.